Abi o zaman en fazla vuran birinci olur. En az vurandan Nusret'ten yemek ısmarlar. Kabul ediyorum Ahmet abi.
Ediyorum.
Şarjörü siyah takıyorum. Doldur kapa. Recep Saygılı'dan hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Poligona gidiyoruz. Çok çılgın bir atış videosu çekeceğiz. Yoldayız, trafik var biraz. Yaklaşık bir 20 dakika sonra falan poligonda olacağız. Tabii siz bunu hemen izleyeceksiniz ama akşam trafiğine yakalandık. Videonun içeriğini anlatıyorum. Çok büyük bir ödül var ucunda. Nusret'ten yemek ısmarlayacak arkadaşlar. Yani en az vuran kişi Nusret'ten yemek ısmarlayacak. Ahmet abi kanalıma hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın Ahmet abi? Ne var yok?
Allah aşkına. Hayırlı olsun yeni kanal.
Sağ olasın abi. 6-7 tane silah var. Orada gittiğimiz zaman silahları seçeriz. Hangisini atış yapacaksak.
Benim silahım belli zaten.
<laughs> Sar 9 abi.
Sar 9.
Benimki normalde Glock da. Poligonda gideceğimiz yerde Glock yok herhalde bildiğim kadarıyla. Ama şimdi getirdilerse bilmiyorum. Bir 6-7 ay önce gittiğimde yoktu. Kaç atış olsun?
Bilmiyorum. Sen nasıl istersen.
En fazla vuran birinci olur. En az vurandan Nusret'ten yemek ısmarlar. Kabul ediyorum Ahmet abi.
Ediyorum.
<laughs> Abi şimdi Nusret'te bir yemek yese en az 15 lira falan gider herhalde.
Orada da video çekeriz.
Aynen abi, orada çekeriz videoyu.
Ankara'ya gideriz ya. Buradan yakın.
Aynen. Konya'dan Ankara'ya yakın. Şöyle yolu da göstereyim size arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi poligon yolundayız. Poligona doğru gidiyoruz şöyle arkadaşlar. Şimdi benim tek bir avantajım, Ahmet abi şimdi direksiyon salladığı için kolları biraz yoruldu. Doğru mu Ahmet abi?
Dün de tatilden geldim.
Aynen.
Orada da stop çok oynadığım için kollarım yorgun ama kendime her zaman güveniyorum.
Güvencim var diyorsun yani.
Gez göz arpacık.
<laughs> Kez göz arpacık. At vur övün diyorsun yani. Doğru mu abi?
Aynen.
Poligonda görüşürüz o zaman. Ahmet abi tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hazır mısın abi atışa?
Hazırım.
Evet arkadaşlar, şu anda ben sarsılmaz yeni gelmiş. Poligon Konya'dayız. Tabancalar yeni gelmiş. Abi tabancaları gösterebilir misin? Konya'daki takipçilerimiz atış yapmak isterlerse çok güzel tabancalar gelmiş. Silahlar yenilenmiş, bilginiz olsun bu konuda da. Elimizde iki tane tabanca var. Ahmet abi Canik TP9 modelini seçti. Bunun nişangah sistemi yukarıda lazer sistemi arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Buradan nişanını alıp hedefe bam basıp hedefini ateş edecek arkadaşlar. Benimki de normal gez, göz, arpacıklı arkadaşlar. Normal askerlik yapanlar bilir. Bu şekilde tabancamla atışımı yapacağım arkadaşlar. Tabancayla bu benim 3. atışım. Gerçekten hani uzun namlulu makinelerle atışı bir farklı güzel oluyor. Tabancanınki farklı oluyor. O zaman daha fazla konuşmadan ne yapalım? Atışa başlayalım Ahmet abi.
Aynen başla.
Ahmet abi ben 7 tane atacağım.
Tamam.
9 milim mermimiz.
Ahmet abi ödül ne? Birinci olan ne olacak?
Nusret'e götüreceğim.
Nusret mi? <laughs> Tamam abi. Yeni gelmiş bu tabanca. İlk kez deneyeceğim bunu. Hedefimi ben 25 metre atacağım Ahmet abi.
Tamam.
25 metreye göndereceğim. Hedefimiz gidiyor. Sen 25 metreden mi atacaksın?
Ben de. Ben de 25'ten at.
Tamam. Sen istediğin 15'ten at. Böyle bir fark olsun.
25'ten at.
Tamam abi peki. Aa, 25 metrede bayağı varmış abi. <laughs> Şarjörü siyah takıyorum. Doldur kapa. Atışımı gerçekleştirdim arkadaşlar. Şimdi senin tahminlerini alalım. Kaç tane vurdum?
Vallahi bilemedim.
Bir de hepsi ıskaymış var ya, çok gülerim ha. <laughs> Bir tane kafadan vurmuşum. 1, 2, 3, 4. Bu da karavana. 4 tane vurmuşum Ahmet abi. 7 de 4.
4.
Şimdi kağıdımızı değiştirelim.
Biz beraber ataydık. Burada
Evet arkadaşlar şu anda Ahmet abi atışını gerçekleştiriyor. Ahmet abi ne düşünüyorsun?
Vallahi bu kadar atabildik kardeşim.
<laughs> Şöyle göstereyim. Ahmet abi sen kaç tane vurmuşsun? 4'te 4. Şimdi beraber oldu abi. Nasıl olacak bu iş?
5. 1, 2, 3, 4, 5.
Ha seninki 5.
Evet.
Doğru. <laughs> Doğru. Ama seninki 15 metre doğru mu?
Doğru. <laughs>
Atışımızı gerçekleştirdik. Poligondan çıktık, şu anda gidiyoruz. Ahmet abi sen kaçta kaç vurduydun?
7'de 5.
7'de 5. Kaç metre attıydın abi?
15 metre.
15 metre. Ben 25 metre attım arkadaşlar. Ben sarsılmaz attım. Ahmet abi Canik TP9 attı. Bu yeni nişangahlı sistemli olan tabancalarla attı. Benim attığım makine de güzeldi. Benimki de 7'de 4 oldu. Ama gene 25 metreden güzel.
İki atışta elimden Tabanca şey yapamadığım için iki atış da oradan boşa gitti. Yoksa 7'de 7 atardım.
Ay, <laughs>
7'nin 5'i de zaten adamın direkt göğüs kafa bölümüne vurduk.
Aynen o şekilde abi.
İki tanesi de birisi kafasının hemen sağına doğru geldi.
Aynen.
Kendimi yine de eleştiriyorum işte.
Bence iyiydi abi. Yani atışın iyiydi, başarılı. Şimdi Ahmet abi kim kazandı? Sonucu anlayamadım.
Yani burada kazanan kardeşlik oldu.
Evet, her zamanki gibi abi. <laughs> Abi kardeşlik kazandı abi her zamanki gibi.
Bizim devletimizin boşa atacak mermisi yok. Ondan her şeyi tam vurmamız lazım.
<laughs> İşte geliyor. <laughs> Özel harekat. Helal Ahmet abi.
Devletin mermi alacak, mermiye boşa para verecek paramız bile yok. Burada yetimin hakkı var.
Evet abi. Onun için at, vur, övün. Şimdi biz Nusret'e gidiyoruz. Doğru mu Ahmet abi?
Allah'ın izniyle.
İnşallah. <laughs> Abi kardeşlik kazandığı için orada artık yeriz, keyfimize bakarız. Biz bu hayatın keyif kısmındayız arkadaşlar. Kafamıza şapkadan başka bir şey takmayız her zamanki gibi.
Aynen öyle.
Onun için videoya like atmayı unutmayın. Bundan sonraki videolar biliyorsunuz çok mangal videosu çektim. Biraz da onu sindirmek istedim. Artık yeter mangal videosu.
Kendim uzun süredir atmayalı uzun süre oldu. Paslandığımı hissettim. Bu atış bana çok iyi geldi. Demek ki devamlı kendimizi zinde tutmamız gerekiyor.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.